Herkese merhabalar, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sonbahar kışında giyeceğim kışlık kombinlerimi göstereceğim. yedi tane kombin seçtim sizler için. Bunların hepsi birbirinden çok farklı olan kombinler ve benim hepsini ayrı ayrı sevdiğim kombinler. Umarım siz de keyifle izlersiniz. Çekimi yaparken aslında ölü bir manken gibi size ürünleri detaylı anlatabilmek için ve siz de ürünleri detaylı görün diye ölü bir manken <laughs> olarak çektim. Umarım bu video tarzını beğenirsiniz. Daha önceden hiç yapmadığım bir video tarzıydı. Eğer bu videoyu beğenirseniz aşağıda yorum olarak belirtirseniz ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İsterseniz ilk kombinimizle başlayalım. En sevdiğiniz kombin hangisi oldu onu da aşağıda belirtin. İlk kombinimde Ganni'nin yeşil yün elbisesini kullandım. İçimde Uniqlo'nun ince yün olan boğazlı kazağı var. Altında da bu yılın modası olan kalın yünlü külotlu çoraplar var. Yeşille mor arasında kararsız kaldım ancak elbiseyle ayakkabıyı bütünleştirmek için yeşilden yana tercihimi kullandım. Ve itiraf ediyorum ki bu yılın modası olan bu kalın külotlu çoraplar bacağı olduğundan da kalın gösteriyor. O yüzden kendime bir normal mor ve yeşil olan külotlu çorap siparişi verdim. Belki kış aylarında normal opak çorapla kombinleyebilirim. İkinci kombinimde de yine Ganni markasından bir elbise kullandım. Mavili yeşilli floral motife sahip hem de puantiyeleri olan uzun tam kışlık olan bir elbise. Üzerine de Isabel Marant markasına ait yün, siyah, pomponlu bir yelek kullandım. Ayakkabı olarak da renk katması açısından ve kontrast oluşturması açısından By Far markasının bordo renkli botlarını kullandım. Ve jacquemus markasının orman yeşili çantasıyla da kombini tamamladım. Tam giy çık olan, her zaman hazır gardırobumda duran bir kombin kendisi. Üçüncü kombinimde de Isabel Marant'ın maskülen feminen görünüşünden ilham aldım. Isabel Marant'ın yeşil çek detaylı, omuzları güçlü olan gömleğiyle Zara'nın dökümlü kot pantolonunu kombinledim. Ve Isabel Marant siyah kemer ve yine Isabel Marant süet kovboy botlarla da kombini tamamladım. Manuel Atelier'in siyah silindir çantasıyla da kombine herhangi bir renk ya da desen katmak istemedim. Aslında bu kombin bu yılın modası olan İspanyol paça kot pantolonlarla daha güzel olurdu. Bir İspanyol paça kot pantolonu arayışı içindeyim. Eğer bulursam bu kombini o şekilde giymeyi planlıyorum. Bu kombinle ise biraz konfor alanımın dışına çıkıyorum. Yeni yeni deneyimlediğim bir kombin kendisi. Üzerimde sanırım üç yıllık olan Topshop'ın mavi balon kol kazağı var. Altımda Isabel Marant markasının lacivert çek detaylı havuç pantolonu var. Ancak bu şekilde uzun siyah çizmeyle giydiğim için biraz şalvar görünüşüne sahip oldu. Yine Isabel Marant'ın siyah kemeriyle Balenciaga'nın eski versiyon olan City mavi çantasını, su yeşili mavi, bebek mavisi olan çantasını kombinledim. E, bu şekilde rahat, cool bir görünüşe sahip oldu. Bunu farklı kazaklarla ve bluzlarla kombinlemeyi planlıyorum bu yıl.
Bu kombin üzerinde de hala çalışıyorum aslında. Tam tamamlanmadı ancak yine de fikir olması için sizlere göstermek istedim. Bu dökümlü oversize olan yelek ile bu dökümlü pantolon ve ayağımdaki Ak markasının platformlu süet terliği bence biraz olmak istediğimden beni daha salaş gösterdi. O yüzden Zara'dan düz inen, boru paça, kısa biten bir kot pantolon söyledim. Bence kot pantolonu değiştirirsem bu kombin çok daha güzel olacak. Ee, ancak günlük kullanabileceğim rahat, güzel bir kombin bence ve yine de içime tişört yerine oduncu gömleği giymeyi planlıyorum. O şekilde bence sonbahar aylarına daha çok yakışır ve bir desen de katmış olurum bu kombine. Bu kombine ise bayılıyorum. Tamamen gözlükler için oluşturduğum bir kombin oldu. Bu Gucci'nin kütleşmiş olan oversize kahverengi gözlükleriyle bu şekilde bir tamamen kahve tonlarında kombin yarattım. Çok vintage görünümlü, kendinden emin ve tatlı bir kombin oldu bence. Kontrast renklerden oluşan belden bağlamalı bu hırkayı çok kullandığım zaten Zara'nın beş pantolonuyla kombinledim. Sadece çantayı bordo renkli tuttum. Ayakkabı olarak da Manuel Taylor'ın uzun karamel renkli çizmesini kullandım. Çok tatlı bir kombin oldu. Siz nasıl buldunuz? Gözlükler tamamen çok farklı bir hava kattı bu kombine bence. O yüzden sizlere göstermek istedim. Ve en sevdiğim kombini de en sona sakladım. Bu tamamen iki bin yirmi bir kış koleksiyonuna ait olan Isabel Marant'ın bir görüntüsü. Üzerimde dışı süet, içi tüylü olan kısa bir yelek var. Onun içerisinde ise kalın, pembe süet bir gömlek var. Altında ise hem paisley hem floral motife sahip olan kadife midi bir etek kullandım. Çizme olarak ise Prada'nın bu hafif kovboy görünüşe sahip olan sivri burun siyah çizmelerini kullanarak, çanta olarak da Jacquemus'un orman yeşili çantasıyla da eteğin içerisindeki o orman yeşiline biraz dikkat çekmeye çalıştım. Benim çok beğendiğim bir kombin oldu. Çok üzerinde düşündüğüm bir kombin oldu. Sıcak tutan, feminen duran ve bu kovboy çizmelerle de hafif böyle edgy bir yan katmaya çalıştığım bir kombindi. Siz nasıl buldunuz? Görüşlerinizi de çok merak ediyorum. En sevdiğim kombini en sona sakladım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz moda videolarından hoşlanıyorsanız ve bu videoyu beğendiyseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve benden bundan sonra ne tarz videolar beklersiniz onu da aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Sizin en sevdiğiniz kombin hangisi oldu yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.